Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazu Salihin'in 16. hadisi ve bu tövbe bahsimizin 3. hadisiyle devam ediyoruz. An Ebi Hamzete Enes İbni Malikinil Ansari radıyallahu anhu, Hadimi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kal, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu efrahu bi tevbeti abdihi min ahadikum sakata ala ba'irihi ve kad adallehu fi ardin felah. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayetin li Müslim, Allahu eşeddu ferahan bi tevbeti abdihi hine yetubu ileyhi min ahadikum kâne ala rahiletihi bi ardin felatin fenfeletet minhu ve aleyha ta'amuhu ve şerabuhu feeyise minha. فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. متفق عليه. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı olan Ebû Hamza Enes bin Malik el-Ansari radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kulunun tövbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu hoşnutluk sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Bu hadisi şerifi Buhari ve Müslim rivayet eder. Sahih-i Müslim'in bir başka rivayeti de şöyledir: Herhangi birinizin tövbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu hoşnutluk, ıssız çölde giderken üzerindeki yiyecek ve içeceğiyle birlikte devesini elinden kaçıran, arayıp taramaları sonuç vermeyince deveyi bulma ümidini büsbütün kaybederek bir ağacın gölgesine uzanıp yatan, derken yanına devesinin geldiğini görerek yularına yapışan ve aşırı derecede sevincinden ne söylediğini bilmeyerek "Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim" diyen kimsenin sevincinden daha çok fazladır. Bu hadis-i şerifi Müslim rivayet etmiştir demiştik. Baktığımız zaman bu hadis-i şerifin açıklamasına Allah Azze ve Celle'nin sonsuz merhametini görüyoruz. Burada günahlarla kirlenen gönülleri bağışlama ümidiyle bu hadis-i şerif gönüllere serinlik veriyor. Kainatın sahibi olan Allah Azze ve Celle'nin insanın kendi kendine yönelmesinden, beni affet diye yalvarmasından hoşnut olduğunu görüyoruz, bu hadiste okuyoruz. İnsan Allah yanında basit değildir arkadaşlar. Allah yanında Rabbini tanıdığı sürece çok önemli bir değeri vardır.
Şeyh Galip'in çok güzel beyitleri var. O der ki, ey insan değerini iyi bil. Sen bu alemin özü, kainatın göz bebeğisin. Ne kadar güzel söylemiş. Hoşça bak zatına kim? Zübde-i alemsin sen. Merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. İşte burada insanın kendi değerini bilmesi, bu alemin özü, kainatın göz bebeği olduğunu bilmesi Rabbine yönelmesiyle mümkündür. Bu hadisi şerifin bazı rivayetlerinde devesini kaybeden adamın düştüğü ümitsizliği görüyoruz. Devesini bulmak için tepeden tepeye koşuyor. Hiçbir yerde bulamıyor. Artık devemi bulamayacağım, bu ıssız çölde açlık ve susuzluktan ölüp gideceğim diye bir gölgeliğe çekildiği anda elbisesiyle yüzünü örtmüş ölümü bekliyor. Ölümü beklerken tekrar hayata kavuşmak, İnsanoğlunu en fazla sevindiren bir olay. Burada elini açıp yalvarması, bağışlanma dilemesi Allah Teala'yı bundan daha çok memnun ediyor. Allah'ın hoşnutluğu, memnuniyeti, sevinmesi mecazi ifadelerdir. Bu sözlerle Allah Teala'nın kulundan razı olduğunu anlıyoruz. Onun isteğini yerine getireceğini anlıyoruz. İnsan bir günah işlediği zaman şeytanın eline düşer. Şeytanın eline düşen kimse çölde devesini kaybeden adam gibidir. Helak olmak üzeredir. Allah'a yönelirse, tövbe ve istiğfar ederse şeytanın elinden kurtulur. Allah'ın rahmetini, bağışını kazanır. Bu hadisi şeriften neler öğrendik? Allah kullarına karşı son derece merhametlidir. Bunu öğrendik. Kendisinden af diledikleri takdirde onları bağışlar, kullarını bağışlar. Her zorluktan sonra bir kolaylık, her sıkıntıdan sonra bir ferahlık gelir. İnsan Rabbinin rahmet ve merhametinden hiçbir zaman ümidini kesmemelidir. Bunu öğrendik. İnsan devamlı surette kendisini hesaba çekmelidir. Günahlarından tövbe etmelidir. Bunu öğrendik. İnsanın kasten yapmadığı hataları Allah bağışlar. Devesine kavuşan adamın aşırı sevincinden dolayı sen benim Rabbimsin diyecek derecede demesi gerekirken sen benim kulumsun demesi günah sayılmamıştır. Bunu öğrendik. Anlaşılması zor bazı konuları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle hikayelerle, misallerle bize anlatmıştır. Ve yine bu hadisi şeriften günahlarının bağışlanıp bağışlanmayacağı endişesinden insanları kurtaran, insanları tövbe eden kullara Allah'ın nasıl hoşnut olup onlara bir ümit verdiğini öğrendik, bir güvence verdiğini öğrendik. Tövbe etmeye bundan daha büyük bir teşvik ve bundan daha büyük bir gayretle, azimle sarılmamızı teşvik edecek bir hadis-i şerif olmadığını da gördük. Geliniz böyle bir hadisi öğrenen bizler Rabbimize tövbe ve istiğfarda kusur etmeyelim. Günlük virdimiz olsun. Her gün mutlaka 100 defa Rabbimize tövbe ve istiğfarda bulunalım. Allah Azze ve Celle tövbe ve istiğfarı hakkıyla anlayan, yaptığı günahları idrak edip o günahları gerçekten terk etmek için söz veren, o günahlara bir daha asla dönmeyen, o günahlardan pişmanlık duyan, hakiki tövbe ile tövbe eden kullarından olmamızı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.